Arkadaşlar selam. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir oranda bir deprem oldu. Gerçekten hepimize geçmiş olsun. Ölenlere arkadaşlar Allah rahmet eylesin ve ailelerine sabır diliyorum arkadaşlar. Bol bol sabır diliyorum. Böyle videolar arkadaşlar şu ana kadar çok yapmadığım için belki arada yani hem üzgünüm arkadaşlar hem de böyle arada ne bileyim saçmalarsam falan kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar ilk defa böyle bir olay yaşıyorum. Yani gerçekten tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Keşke elimden bir şey gelse de yani gerçekten yapmaya hazırım. Ama elimden hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Yani gerçekten çok üzgünüm. Çünkü yani bayağı bir yerde deprem oldu ve şu ana kadar gördüğüm en büyük deprem sanırım yani. Şu ana kadar duyduğum en büyük depremlerden biri arkadaşlar. Ve bu da arkadaşlar bildiğiniz gibi Gaziantep'te, yani Diyarbakır'da, tam bilmiyorum, ekrana falan korum arkadaşlar. Ve ben biliyorsunuz arkadaşlar ben Maraşlıyım. Ve Maraş'ta da ailem yaşıyor arkadaşlar. Yani akrabalarımın birçoğu Maraş'ta yaşıyor. Şu anda arkadaşlar benim telefonumda Messenger olmadığı için onlara ulaşamıyorum. Annem de şu an çalışıyor arkadaşlar. Annemi bekleyeceğim. Yani şu anda onlardan bir haber falan bilmiyoruz. Yani deprem Maraş'ta da oldu arkadaşlar. Benim birçok ailem Maraş'ta yaşıyor. Yani annem işten geldikten sonra arkadaşlar arayacağız. İnşallah arkadaşlar dualarınızı siz de esirgemeyin. Yani demek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Keşke elimizden bir şeyler gelse de yapsak. Yani gerçekten tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Zaten bugün yani güzel bir video gelecekti. Keşke de güzel bir video gelseydi arkadaşlar. Keşke bunlar yaşanmasaydı da keşke güzel bir video gelseydi bugün. Ama yapacak bir şey yok. Bu bizim elimizden gelen bir şey değil. Doğanın bir kanunu arkadaşlar. Yani inşallah her şey düzelir arkadaşlar. İnşallah durumu acil olan hastalara Allah şifa versin diyorum. Gerçekten geçmiş olsun arkadaşlar tüm Türkiye'ye. Seviliyorsunuz arkadaşlar.